Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onu göstereceğim. Bu modeli bir takipçim atmıştı arkadaşlar. İsmini tam olarak çıkartamıyorum ama Oya'nın üstünde benim Oya denilen sayfa ismi vardı arkadaşlar. Artık onun tasarımı yoksa o sayfa mı sipariş olarak yaptı bilmiyorum. Bana takipçim yolladı. Ben de sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle Leylak 699 numara yeşil ipim, gül kurusu 441 numara yabalı arkadaşlar. Şöyle gül kurusu renginde. Şöyle kenara alalım. Tığım 22 numara arkadaşlar ve şöyle aparat kullanacağım ben. Bunun boyutu arkadaşlar tığınızın, kalın tığınızın arkasının kullanabilirsiniz. Bakın şöyle aynı büyüklükte zaten. Bakın aynı kalınlıkta. Onu kullanabilirsiniz. Ben de bu çubuk yardımıyla yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle alt kısmını hemen sizlere başlayalım. Şöyle çimenimiz var. 3 zincirle yaptım. Şöyle 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum şöyle. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrardan bir sonrakine batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorum? 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Şöyle iki tane tığ battı yapıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şöyle ikinci tığ battımı batıyorum. Şu şekilde 1, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Pardon. Şöyle bir kere tığ, iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle ilk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şimdi 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Sonra 2, 2, 2, 2 çıkarttım. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 1, pardon, 1, 2, 2, 2, 2 çıkarttım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle şuraya batıyorum. Hemen burayı sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle bir tane daha yapıyorum. 7 tane, pardon.
7 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine girdim. Şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. Şöyle 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5, 6. Hemen bu trabzanımın içine şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde 1, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2, 2. 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım arkadaşlar. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Burayı yine aynı şekilde 7 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yuvamın içine girdim. Şöyle taban kısmında tekrar taban kısmına sık iğne olarak batıyorum. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya şöyle batıyorum. Şimdi bu kısımda 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battığımızda 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Tepe kısmına girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir sonraki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. Pardon. Şöyle 5 zincir çektim. Tepe kısmına battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar şu kısmı batıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. İşlemimiz alt kısmındaki bu kadar. Ara kısımlarını ne kadar bırakmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ben diğer ipimi alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar tam orta kısmına bakın şuraya batıyorum. Şöyle battım. Bir zincir çektim. Aparatımı alıyorum. Sizler kürdan yardımıyla, pipet yardımıyla ama pipet meyve suyu pipetleriyle yapabilirsiniz. Şöyle taktım hemen. Tekrardan altından alıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar zincir çekiyorum. Pipetime takıyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde aldım altından. Bir kere daha aldım. Zincirimi çektim. Yuvama takıyorum. Pipetime takıyorum diye söyleyeyim ben. 3 tane yaptım. Altından aldım. Bir zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum. Takıyorum. 2 4. Altından aldım. Şöyle bir zincir çektim tekrar. 3 5 Şöyle 6, şöyle 7, şöyle 8, şöyle 9, şöyle 10, şöyle 11. 11 tane yaptım. Bakın. Şöyle 11. arkadaşlar şu şekilde alıp aynı büyüklükte bir tane örümcek yapıyorum bakın. Çıkarmadan şöyle örümceğimi yaptım. Hemen şimdi bunu çıkartıyorum bu şekilde. 11. ilmeğinizi şu şekilde hemen yaprağımızın şuraya batıyoruz. Şimdi 1 2 zincir çektim. İlmekleri topluyorum bakın. Şöyle 2 zincir çektim. Şu şekilde ilmekleri topluyorum. 2 zincir çektim. Düz bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Sırayla 2 zincir çektim. Aldım. 2 zincir çektim, aldım. 2 zincir çektim, aldım. 2 zincir çektim, alıyorum. 2 zincir çektim, aldım. 2 zincir çektim, aldım. 2 zincir çektim. Şöyle alıyorum. Bir de şuraya direkt batıyorum arkadaşlar. Şimdi şu şekilde düz kısmını çeviriyorum. Şöyle. Şimdi buradan bir zincir çektim. 2 zincir çektiğim yere giriyorum arkadaşlar. Burada bir zincir çektim. Direkt şu şekilde aldım. Yanına bir tane daha yaptım. Bir zincir çektim. İkinciyi çektim. Şöyle pipetinize takıyorsunuz. Direkt ikinci bölümdeki iki zinciri çektiğimiz yere atlıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Buraya tekrardan pipetime taktım. Her iki zincir olan kısma iki tane ilmek alıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim aynı yere. Bir tane daha taktım. Tekrardan bakın. İki zincir olan yere bir zincir çektim. Bir tane daha çektim aynı yuvaya. Tekrar bakın aynı yere giriyorum. 1 2 taktım. Tekrar iki zincir olan yere 1 2 takıyorum. Aynı yuvamın içine 1 2 takıyorum. Şöyle 1 2 taktım. Aynı yuvamın içine hep çiftli gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle taktım. Aynı yuvamın içine taktım. Pardon, şuraya bir tane daha yapacağım. Tek yapmışım. Şöyle takıyorum. Tekrar 1 2 takıyorum. Tekrar 1 2 taktım. Şöyle bakın.
Şöyle hep aynı yere iki zincir çektiğimiz yere hep çiftli yaptım arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyorum. Şöyle yine aynı şekilde 1 2, hep dip kısımlarda da iki zincir çekin arkadaşlar. Şimdi bakın şurası olmadı. Çiftli yaptım. Şimdi şuraya da son yere de 1 2 zincir çektim. Devam ediyorum. Bir tane daha yapacağım. Şu şekilde yaptım. Şimdi buradaki son yaptığımız yerdeki arkadaşlar işlemi şuraya bir zincir çekip, hatta çekmeyin arkadaşlar. Son yaptığınız ilmeği çıkartıp oraya bir tane örümcek yapın. Şöyle örümceğimi yaptım. Hepsini şimdi elimden çıkartıyorum. Şöyle çıkarttım. Düz kısmını çevirdim. Ters kısmını çevirdim arkadaşlar. Bunu da söyleyemedim, kusura bakmayın. Şöyle yaptıktan sonra her işlemi ikili yaptığımız yeri şöyle ters çevireceğiz arkadaşlar. Nasıl? Bunu düz bir şekilde aldım ben. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. 1, 2, şöyle. Hemen zincirimizi çekeceğiz. 1, 2, pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. İşlem ters bir şekilde bakın. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Şöyle ters çevrilmiş oldu zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Hep çiftli alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Şöyle aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Şöyle çapraz bir şekilde alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde ters bir şekilde aldım. Şimdi bakın düz kısmını çevirdim ben bunu. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum arkadaşlar. 2 zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle. Burada tam 5 tane pırpır yapıyorum. 2 zincirli. 3, şöyle 4, şöyle 5.
Bakın bir sonraki yuvaya tekrardan giriyorum. 1 2 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim. 1 2 zincir çektim. Tekrar girdim. 2 zincir çektim. Tekrar girdim. 1 2 3 şöyle 4 şöyle 5. Aynı yuvaya arkadaşlar şöyle aynı şekilde devam ediyoruz. 5 tane pırpır yapıyoruz. Hiç aralarda zincir çekmeden diğer yuvamıza batıyoruz. 5 pırpır yaptıktan sonra 2 zincirle diğer yuvaya giriyoruz. Ben bunu kamera arkası bitirip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde bitirdim modeli. Şöyle çok güzel bir model oluştu. Ara kısımlarını sizler bu modelin açın arkadaşlar. Biraz geniş duruyor. O yüzden şöyle tığınızın arkasıyla değil de meyve suyu pipetleri olur. Onlarla çok rahat yapabilirsiniz. Hem ilmekleriniz bu kadar uzun durmaz arkadaşlar. Yapımı çok istenmişti bu modelin. Ben de sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çok şık duruyor açıkçası. Ütülendiği zaman da öyle çok şık duruyor. Şöyle hatalarım varsa arkadaşlar şimdiden kusura bakmayın. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Instagram adresim oyadunyası74. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.